İnsan yaşamı üzerinde doğal koşulların etkisi çok fazladır. Aşağıdakilerden hangisinde doğal çevrenin insan yaşamına etkisinden söz edilemez? Volkanik alanlar verimli tarım alanlarına sahip olduğu için sık nüfuslanmıştır. Ki volkanik alanlar doğal unsurlar, yine oradaki verimli olan toprak yine doğal bir unsur ama bu tarımı etkilediği, nüfuslanmayı etkilediği için doğal koşulların yine insan, beşeri unsurlara etkisinden söz edilmiş. Taban su seviyesinin yüksek olduğu alanlar yerleşime elverişli değildir ki yine taban su seviyesi doğal unsurlar arasında, yerleşme beşeri unsurlar arasında gelmekte ve yine ona etkisinden bahsedilmektedir. Sanayinin geliştiği Batı Avrupa'da nüfus yoğunluğu fazladır ki sanayi beşeri bir unsurdur. Nüfus yoğunluğu, nüfus beşeri bir unsurdur. Yani C şıkkında beşeri faktörlerin yine beşeri faktörler üzerindeki etkisine değinilmiştir. Dünyada ilk yerleşmelerin biri de iklim koşulları, bakın doğal unsur ve burada yerleşmenin kurulması da beşeri unsur, doğal koşulların insan beşeri unsur üzerine etkisi. Geniş bozkırların bulunduğu yine doğal unsur arkadaşlar, Orta Asya'da küçükbaş hayvancılık, hayvancılığı etkilemiş. Yani burada yine az önce belirttiğimiz gibi beşeri unsurun beşeri unsur üzerindeki etkisi olduğu için C şıkkı doğru cevabımız oldu. Sibel öğretmen coğrafya dersinde Türkiye'nin ulaşım sistemlerini işlerken öğrencilere Türkiye'nin ulaşım özellikleri ve ulaşımı etkileyen faktörler nelerdir diye soru yöneltmiştir. Öğrencilerden şeklinde cevaplar gelmiştir. Buna göre öğrencilerden hangilerinin verdiği cevaplar doğal unsurlarla ilgilidir? Dağların kıyıya paralel uzandığı Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında kuzey-güney yönlü ulaşımın geçitlerle sağlanması, geçitlerin kullanılması. Geçit özellik olarak doğal bir unsurdur. Özellikle akarsular tarafından oluşturulmuş boğaz vadilerde biz bunları daha fazla görmekteyiz. Bunun yanında tünel deseydi bu beşeri bir unsur olurdu. Yani burada doğal unsurlardan bahsedilmiştir. Yani Asya'nın burada bizim şıklarımızda doğru cevap verenler kısmında olması gerekir. Aysu, Doğu Anadolu'da kar yağışı ve don olayı kış aylarında ulaşımı olumsuz etkiler. Ki burada baktığımızda yine kar yağışı, don olayları ulaşım üzerinde etkili olan faktörler arasında dikkate alınmaktadır. Ve bunu da yine doğru olarak vermesi gerekiyor. Doruk, İstanbul Boğazı'nda yapılan köprüler sayesinde, bakın köprüler diyor. Köprüler insanlar tarafından oluşturulmuştur. Beşeri özellikler kısmında değerlendirilebilir. Duble yollar ki yolu yine yapan insan kazalarının azaltılması yönünde de bir e, durum ortaya çıkmış. O yüzden doğal unsurları aradığımız için bizim Asya ve Aysu'nun doğru cevap verdiğini bu konuda ya da doğal unsurlarla ilgili bir özellik kullandığını söylemek mümkündür. A şıkkı doğru cevabımız oldu.
Savan iklimi ile ilgili verilen özelliklerden hangileri coğrafyanın dağılış ilkesiyle açıklanır? Savan iklimi on derece ve yirmi derece enlemleri çevresinde görülür. Yani bu aralıkta görülüyormuş ve nerelerde görüldüğünden bahsediyorsa, o şekilde bir bilgi geçiyorsa bu coğrafyanın dağılış ilkesiyle alakalıdır. Yılın bir dönemi sıcak ve yağışlı, diğer dönemi ise sıcak ve kurak geçer. Burada özelliğinden bahsedilmiş, dağılış ilkesinden söz edilmemiş. Ülke, il, ilçe gibi durumlardan da bahsediliyorsa orada dağılış öne çıkmaktadır. Kenya, Tanzanya, Nijer gibi ülkelerde yaz yağışlarına bağlı olarak oluşan uzun boylu otlar arslan, kaplan, ceylan gibi hayvanlara ev sahipliği yapar. Bakın burada ne yapmış? O uzun boylu e, otların nerelerde olduğundan bahsetmiş. Yine yer bilgisi vermiş. Yani dağılış ilkesi kısmında değerlendirilebilir. Yaz aylarında yağışın az olması durumunda çok sayıda hayvan telef olur. Yani yağışın azlığı burada bir sonuca, nedensellik ilkesi dikkate alınmış. bir ve üçte yer bilgisi, yani dağılış bilgisi var. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Kuzey Afrika'da bulunan Büyük Sahra'da yaşayan Bedeviler bedenlerini tamamen saran, güneşten ve sıcaktan koruyan elbiseler giyerken kutuplara yakın yerlerde yaşayan Eskimo'lar soğuktan korunmak için kalın kürkler giymektedir. Bu iki bölgede yaşayan insanların tercih ettiği giysilerin farklı olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bu alandaki doğal koşullar, iklim koşulları insanların giyim, e, giyimleri kısmında etkili olmaktadır. Yani doğal çevrenin insan yaşamı üzerindeki etkisine örnekler verilmiştir. Doğal koşullara göre giyinmeleri ki soğuksa ona uygun, sıcaksa ona uygun giysilerin tercih edilmesi bunun temel sebebini, yani doğal faktörlerin bunun temel sebebini oluşturduğunu söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu belirtelim. Coğrafyanın inceleme alanlarına giren bazı olaylar şunlardır. Buna göre aşağıdakilerin hangisine ait bir özellik verilmemiştir diyor. Avrupa kıtasında bulunan dağların oluşumu ki dağlar yer şekilleriyle alakalıydı. Yer şekilleri kısmı da jeomorfoloji ile ilişkilendirilebilir. Afrika kıtasındaki bitki ve hayvan türleri, biyocoğrafya, canlı coğrafyası, dünyada yağışın bin milimetre civarında olduğu bölgelerin dağılışı, iklimle alakalı klimatoloji, bunun yanında dünyadaki buzullar ve buzulların canlılar üzerindeki etkisinden bahsedilmiş ki buzullar e, önemli bir tatlı su kaynağı, hidrografya kısmında yine dikkate alınabilir. Matematik coğrafya ise dünyanın şekli, boyutları gibi durumlarda karşımıza çıkmaktadır. O yüzden burada bilgisi verilmemiş. E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıda verilen coğrafi özellikler ve bunları inceleyen coğrafyanın alt dalı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Dünyadaki platoların dağılışı ve oluşumu demiş. Platolar yer şekilleriyle alakalıdır ki bunun da jeomorfoloji. Hatırlarsanız jeo yer, morfo şekil, loji de bilimdir. Yer şekli bilimi platoları, yine dağların uzanışı gibi durumları dikkate alabiliyordu. Dünyadaki sıcaklığın dağılışı, sıcak ve soğuk bölgeleri iklim bilimi olan klimatoloji inceliyordu. Nüfusun alansal dağılışı ve nüfus hareketlerini biyocoğrafya değil arkadaşlar, nüfus coğrafyası inceliyordu. Dünyanın şekli ve hareketleri matematik coğrafya. Dünyadaki deniz, göl, akarsu yani suları inceleyen hidrografya olarak dikkate aldığımız bilim dalıydı. O yüzden de doğru cevabımızın C şıkkı, çünkü biyocoğrafya bitki ve hayvan toplulukları ile ilgili çalışmalar yapıyordu. E, nüfus coğrafyası yazması gerekiyordu burada. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Günümüze kadar kaydedilmiş en yağışlı ay rekoru Hindistan'da yer alan Cherrapunji'ye aittir. bin sekiz yüz altmış bir yılı Temmuz ayında dokuz bin üç yüz milimetre yağış düşmüştür. bin sekiz yüz altmış yılı Ağustos ayından bin sekiz yüz altmış bir yılı Temmuz ayı sonuna kadar düşen yağış miktarı ise yirmi altı bin dört yüz yetmiş milimetredir. Cherrapunji'ye düşen aşırı yağışlar nedeniyle tarım faaliyeti neredeyse, tarımsal faaliyetler neredeyse imkansızdır. Bu bölgede yağışın fazla olmasında yükseltinin birden artması ve oradaki sıra dağların bundaki etkisi oldukça fazladır. Buna göre parçada doğal sistemlerden hangilerine ait bir özellik verilmemiştir? Burada arkadaşlar litosfer ki dağlar, sıra dağlar, yükselti orada taş küreyi ifade etmekte, onun içerisinde yer almaktadır. Bunun yanında yağış, yağış oluşumu, atmosfer ya da e, burada hava küreyi biz daha çok düşünebiliriz. Hava küreyi içerisinde yer aldığını söyleyebiliriz. Biyosfer kısmında ise burada baktığımızda özellikle tarım faaliyeti, oradaki bazı yetiştirilen ürünler, tabi bunun dışında e, orada doğal olarak yetişen bazı bitkileri de düşünmek gerekebilir. Bu da biyosfer kısmında, yani o canlı küreye yaptığı etkiler de tabii ki e, olacaktır. Canlı küresi burada yine e, tarım faaliyetleri ve onun üzerindeki etkisi kısmında değerlendirilebilir. Hidrosfer, su küreye ait bir bilgi burada verilmemiş. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Yukarıda verilen parçadaki cümlelerden hangisinde Komodo ejderinin coğrafi dağılışından bahsedilmiştir? Tabi burada coğrafi dağılış derken arkadaşlar bize yer vermesi gerekiyordu. Bu bizim için önemli bir kriterdi. Komodo ejderi dünyanın en büyük kertenkele çeşididir. Endonezya'ya bağlı, bakın yer bilgisi burada geçmeye başladı. Komodo, Rinjani, Flores adalarında yaşar demiş. Yani direkt yaşadığı yerleri vermiş dağılış ilkesi.
Avlarını kolay yakalayabilmek için Güneydoğu Asya'daki otlak alanlarını tercih eder demiş. Yani tercih ettiği yerler e, dağılış ilkesi kısmında yine verilmiş. Yer bilgisinden yine burada bahsedildiğini görüyoruz. Geyik, yaban domuzu hatta manda kadar iri hayvanları bile öldürüp yiyebilir demiş. Yaşadığı alanlarda insanları ısırması nedeniyle insanlar tarafından öldürülmektedir denmiş. Yani burada da bir dağılış ilkesi yok. Yer bilgisinin geçtiği iki ve üç. Yani B şıkkının burada doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Dünyada sık nüfuslu ve seyrek nüfuslu alanların dağılışında doğal ve beşeri koşulların etkisi görülür. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangilerinde insan yaşamı üzerinde doğal koşulların etkisi daha azdır? Ki gelişmiş olan yerlerde doğal koşulların insan üzerindeki etkisinin daha az olduğunu görüyoruz. Çünkü insanlar yaptığı ya da bazı teknolojik gelişmelerle bulduğu e, bazı buluşları ne yapıyorlar? Doğal koşulları azaltmak için kullanıyorlar. Buna göre baktığımızda doğal koşulların etkisinin daha az olduğu gelişmiş yerler arasında özellikle Avrupa kısmı, bunun yanında Japonya örnek olarak verilebilir. Benzer sorular karşımıza çıkacaktır. Amerika Birleşik Devletleri. Bunun yanında arkadaşlar özellikle baktığımızda gelişmiş olan yerlerde işte Çin'in Şangay gibi e, kentleri biraz daha kıyı kısımda, güney kısımlarda dikkate alınabilir. Bu alanlar daha gelişmiş yerler olduğu için doğal koşulların insan yaşamı üzerindeki etkisi daha azdır. Yani bir ve iki A şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Bunun yanında üç Amazon havzası. Bu alanda aşırı yağış ve nemlilik vardı, sıcak bir hava vardı. İnsan yaşamı için olumsuz koşulları görmekteyiz doğal koşullar bakımından. dört numarada ise Victoria gibi çöllerin bulunduğunu, Avustralya'nın yüzde yetmişinin çöllerle kaplı olduğunu da unutmuyoruz. Sıcaklık, kuraklık tabii ki burada nüfusun seyrek olmasına doğal koşullar olarak oldukça önemlidir. Yukarıdaki metinde numaralandırılan ifadelerin hangilerinde coğrafyanın nedensellik ilişkisi bulunmaktadır? Dünyanın en eski e, ürünlerinden olan zeytinin anavatanı Anadolu'dur. Yani Anadolu'da görülme kısmı e, dikkate alınırsa dağılış kısmı da burada öne çıkmakta. Ülkemizde yaklaşık olarak doksan milyon civarında zeytin ağacı vardır. Ticari değerinin yükselmesi ile Ege ve Güney Marmara kıyılarında üretimi artmıştır. Bakın neden üretimi artmış? Ticari değerinin yükselmesi sonucu. Yani burada bir neden sonuç ilişkisi, nedensellik ilkesi söz konusu. Bunun yanında kış aylarının soğuk geçtiği iç kesimlerde yetiştirilmesi çok güçtür. Neden yetiştirilmesi güç? Kış aylarının soğuk geçmesine bağlı olarak. Yine nedensellik ilkesini burada görmekteyiz. üç ve dört yani E şıkkı burada doğru cevabımız olmakta.
Küresel ısınmaya bağlı olarak kutuplara yakın yerlerde eriyen buzullar deniz seviyesinin yükselmesine neden olmaktadır. Uzmanlar herhangi bir önlem alınmazsa yakın gelecekte yükseltisi az olan bölgelerin deniz altında kalacağını tahmin etmektedir. Buna göre parçada doğal sistemlerin hangilerine değinilmiştir? Burada arkadaşlar küresel ısınma, yani atmosferde meydana gelen değişimler, bunun yanında deniz seviyesinde su kütlelerinde meydana gelen değişimler, hidrosfer, yine bazı alanların deniz altında kalması, karasal alanların sular tarafından işgal edilmesi, transgresyon dediğimiz olayın yaşanması, yani denizin ilerlemesi durumu yine o kara parçalarını etkileyeceği için litosferi de dikkate alıyoruz. Ama biyosfer kısmında burada herhangi bir bilgi verilmemiş arkadaşlar. Yani değinildiği kısımda iki, üç ve dördü E şıkkını doğru cevap olarak alabiliriz. Dünyadaki hızlı nüfus artışı doğal kaynaklara olan talebi de arttırmıştır. Hızlı nüfus artışı ile birlikte özellikle yeraltı ve yerüstü suları yanlış ve bilinçsiz kullanılmıştır. Bunun sonucunda çok fazla çevre sorunu ortaya çıkmıştır. Aşağıdakilerden hangisi yeraltı ve yerüstü sularının doğru kullanımına örnektir? Tarım alanlarının aşırı sulanması nedeniyle Orta Anadolu'da sulak alanların kuruması, ki bu kuruma olumsuz bir durumdur. Doğru kullanım değil, yanlış kullanıma bir örnektir. Çünkü sulak alanları kurutmuşuz. Kıyı Ege'de sıcak su kaynaklarının jeotermal enerjide kullanılması. Bakın özellikle biz sıcak suyu jeotermal enerjide kullanırsak doğru bir şey yapmış oluruz. Çünkü o sıcak suyu biz bu tür enerji kaynakları ya da işte kaplıca, ılıca gibi alanlarda kullanmalıyız. Aral Gölü'ne dökülen Seyhun ve Ceyhun ırmaklarının tarımda çok kullanılması ile göldeki su seviyesi azalmıştır. Bu yanlış bir kullanımdır. Çünkü o göldeki su seviyesi düşerse oradaki canlılar bundan zarar görür ve doğal dengenin bozulmasına sebep olur. Konya ve çevresinde izinsiz açılan artezyen. Neydi artezyen? Yer altındaki suyu çıkarmak için insanların e, borular yardımıyla, sondaj yardımıyla yüzeye çıkarılmasını sağlamasıydı ki bunların aşırı kullanımı yer altındaki su seviyesinin düşmesine ve o su seviyesi düşünce o boşlukların dayanamayarak üst kısmının çökmesine ve yani oradaki mağaraların çökerek obruk dediğimiz oluşumlara sebep olmakta. O obruklarda tarım alanları ve yerleşmeyi olumsuz etkilemektedir. Şanlıurfa çevresinde aşırı sulama ile topraktaki tuz oranının artması, ki bunu e, şununla karıştırmayın. İşte yağış olur. Yağış ile birlikte üst kısımdaki tuz ve kireç yıkanarak alta taşınır. Bu doğal bir süreç. Bir de tam tersi olan bir durum var. Biz bazı alanlarda aşırı ve bilinçsiz sulama yaparak Ne yapıyoruz? Oradaki tuzlanmayı arttırıyoruz. Çünkü çok fazla su saldığınızı düşünün bir tarlaya ve orası da sıcak ve kurak bir yer. Ne yaptınız? Suyu saldınız, göllendi orada. Ve aşırı sıcakla birlikte öğleye doğru su buharlaştı. Suyun içerisindeki mineraller ne oldu? Toprağın üstünde birikmeye başladı. Bunlardan birisi de tuz. Ve tuz birikimi oradaki verimi düşürmektedir. Bakın ne yaptık biz? Bu sefer beşeri bir unsurdan bahsettik. O yıkanmayla bunu karıştırmıyoruz. Tam tersi toprağın altındaki mineraller toprağın yüzeyine bu şekilde çıkmış oluyor ve bunlardan en önemlisi de tuzdur. Bu da verimin düşmesine sebep olur. Burada doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu belirtelim.